Merhaba, ben Ayşe. Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği iki bin on sekiz mezunlarındanım. Yaklaşık iki senedir Aselsan'da çalışıyorum. Mezun olduktan kısa bir süre sonra görüştüğüm üç dört yerden eş zamanlı teklif aldım. Bu konuyu bölümümüz hocalarından Atilla Yılmaz'a danıştığımda bana gülerek şöyle söyledi. Sizin de sorununuz bu işte, iş bulmak değil, işler arasında tercih yapmak. Açıkçası kendisine hak veriyorum bu konuda. Çünkü ben ve dönemimde mezun olan pek çok arkadaşım kısa sürede farklı alanlardan iş teklifleri aldık. Bunun temel sebebi yeni mezun bir mühendisten beklenilen altyapının bize sağlanmış olmasıydı. Özellikle de dördüncü sınıfta aldığımız seçmeli dersler sayesinde pek çok farklı alana yönelebildik. Bunlara ek olarak dört yıl boyunca Beytepe yerleşkesinde yaşamış birisi olarak söyleyebilirim ki kampüs hayatı üniversite döneminizi çok daha keyifli hale getiriyor. Yeni gelecek arkadaşları tebrik eder, başarılar dilerim.